Bugün dünya ile eş zamanlı olarak Arturia V Collection on biri inceleyeceğiz. V Collection on birde ne gibi yenilikler var, hangi yeni enstrümanlar var, bunlara bakacağız. Lafı hiç uzatmadan bilgisayar başına geçelim ve başlayalım. Önce Arturia V Collection nedir birazcık bundan bahsedelim istiyorum. İlk defa duyan arkadaşlarımız için. Arturia V Collection, Arturia tarafından üretilmiş yazılım tabanlı enstrüman paketi diyebiliriz. Yani bir plugin paketi, içerisinde synthesizer'lar ve diğer enstrümanlar var. V Collection on bir birden itibaren oldukça ciddi anlamda gelişim gösterdi. Arturia V Collection'ın önceki sürümlerinin incelemelerini Ev Stüdyosu YouTube kanalında bulabilirsiniz. Bugün biz on bire gelen yeniliklere bakacağız. V Collection on birde yedi tane yeni enstrümanımız var. Bunların bir kısmını daha önce kanalda incelemiştim. Ayrı inceleme videolarına da göz atabilirsiniz. Peki V Collection on bire hangi yeni enstrümanlar eklendi? Hızlıca ondan bahsedeyim size. Roland J P sekiz bin yeni gelenlerden. Pure Lo-Fi, Augmented Mallets, bunu daha önce kanalda incelemiştim. Mini Brute V, Mini Brute V'yi de incelemiştim kanalda. Synthx V ve Augmented Yangtze. Bu Yangtze'yi doğru telaffuz ettiğimden emin değilim. Çin geleneksel çalgılarıyla sentezlemeyi buluşturan bir yazılım. Buna birazdan bakacağız, oldukça güzel. Bunlara ek olarak bir de S E M V tekrar eklendi pakete çünkü yeniden yapmışlar, oldukça güzel bir synthesizer. Şimdi gelin hepsine hızlıca bir bakalım, örnek birkaç ses dinleyelim. Önce J P sekiz bin'le başlayalım. Roland'ın J P sekiz bin'ine ithafen yapılmış bir sanal enstrüman. iki binlerin dance soundlarını bu pluginle bulabilirsiniz, bu synthesizer'la bulabilirsiniz. Şimdi gelin birkaç sese bakalım. Bu arada sesleri ben Keylab altmış bir M K üçten çalacağım. <laughs> Şimdi örnek seslere baktık. Birazcık da Jupiter sekiz binden bahsedelim. Birinci osilatörümüz, ikinci osilatörümüz, filtre kısmımız, pan bölümümüz, amfi bölümümüz yer alıyor üst kısımda. Buradan istediğimiz dalga türünü seçebiliyoruz. Alt tarafta oktav ve semiton bazında pitch ayarlarımız var. Yine detune miktarımız ve mix miktarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Alt tarafta osilatörlerin ortak kullandığı ayarlar var. Mod Destination gibi, L F O gibi, Envelope gibi. Buradan yine Sync ve Ring kontrollerimiz, crossover modumuz var, X modumuz, atak ve decay ayarımız var. Yan tarafta L F O ayarlarımız, ton ayarlarımız ve efekt ayarlarımız var. Sol tarafta ise modülasyon ayarlarımız var. Burada modülasyon tekerleğimizi pitch'e mi yönlendireceğiz, filtreye mi, amfiye mi seçebiliyoruz. Glide miktarımızı, arpeggiator'ımızı ayarlayabiliyoruz. Alt tarafa baktığımızda burada bir hold düğmemiz var. Eğer sustain pedalımız yoksa bunu kullanabiliriz. Buradan voicing modunu seçebiliyoruz. İşte sekiz, on iki, on altı gibi poly ya da mono, retrigger veya legato şeklinde ayarlanabiliyor. Yaptığımız değişiklikleri buradaki history'den ileri veya geri alabiliyoruz. C P U kullanımımızı görüyoruz. Buna basarsak da panik, yani bilgisayarımız donarsa veya bir seste takılı kalırsa panik düğmesiyle bu durumu sonlandırabiliyoruz. Yan tarafta da makrolarımız var. dört tane makromuz var. Ekran bu şekilde resize olabiliyor köşeden tuttuğumuzda. Üst tarafa baktığımızda Advanced kısmında bir hazine yatıyor diyebilirim. Burada işte multi-arp, efektler, fonksiyonlar, mod sequencer, random, klavye ayarlarımız, makro ayarlarımız gibi birçok seçeneğe ulaşabiliyoruz. Preset yapısına baktığımızda Arturia'nın standart framework'ünü görüyoruz. Buradan türe göre, stile göre, bankalara göre presetlerimiz arasında geçiş yapabiliyoruz. Ses bankalarını ileride satın alabiliyor olacağız. Yine buradan favorilerimizi yönetebiliyoruz. Şuradaki ayarlardan da ses ayarlarına ulaşabiliyoruz. Sağ üst köşedeki çarktan da advanced ayarlara ulaşabiliyoruz. Yani M I D I controller'ımızın mapping'ini yapabiliyoruz. Buradan tutorial'lar bölümüne ulaşabiliyoruz. Şimdi gelelim S E M V üçe. S E M V üç, Oberheim S E M'in Arturia tarafından bir yorumu olarak düşünebilirsiniz. Arturia tarafında yeni bir plugin değil fakat sıfırdan tekrar tasarlamışlar ve sesleri oldukça güzel. Arayüzüyle başlayalım, sonra örnek seslerimize bakalım. Sol üst köşede bir sub osilatörümüz, altında L F O bölümümüz, V C O bir, V C O ikimiz yani osilatörlerimiz, yan tarafta V C F'imiz yani filtre katmanımız, alt tarafa baktığımızda birinci envelope yani amfi katının envelope'u ve filtre katının envelope'unu görebiliyoruz. Sağ tarafta da voice bölümümüz var. Burada işte level, drive, hold ve pan gibi seçeneklerimiz var. Altta da vintage düğmemiz yer alıyor. Sol alt tarafa baktığımızda arpeggiator ayarlarını görüyoruz ve arpeggiator'ımızı açıp kapatabiliyoruz. Yine alt taraf klasik Arturia Framework'ü, preset yapısı klasik Arturia Framework'ü, ayarlar kısmı yine Arturia Framework'ü. Advanced kısmına geldiğimizde de burada da birçok alanın benzer olduğunu görebiliyoruz. Şimdi size favori seslerimi dinleteyim. Woo!
Çok iyi bence. Oldukça güzel Oberheim brass'ları çağrışım yapmıştır. Şimdi geliyoruz Synthx V'ye. Arturia tarafından yorumlanmış Elka Synthex olarak düşünebilirsiniz. Harika bir synthesizer. Sol üst tarafta katman L F O ayarlarımız var. Orta bölümde osilatörlerimiz, osilatör bir iki, alt tarafta glide portamento ayarlarımız. Onun yan tarafında noise generator ve ortada da unison seçeneği var. Alt tarafta bir katman kontrol bölümümüz yer alıyor. Şuradan ince ayarlara ulaşabiliyoruz kapağı kaldırdığımızda. Orta tarafta multimode filtre ayarlarımız yer alıyor. Filtre modlarını buradan seçebiliyoruz. Sağ üst tarafta filtre envelope'umuz, altında amfi envelope'umuz, chorus, pan, volüm ayarlarımız ve master ayarlarımızı görebiliyoruz. Sol alt köşede yine arpeggiator ayarlarımızı görebiliyoruz. Yukarıdan Layer A ve B şeklinde ayarlarımızı yapabiliyoruz. Advanced kısmına baktığımızda yine benzer kontrolleri burada da görüyoruz. Genel yapı aynı olduğu için detaylarına girmeyeceğim. Hoşuma giden ses örneklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu üçüncü nesil veya üçüncü yeniler diye tabir edilen <laughs> müzik türüne oldukça uygun sesler olduğunu söyleyebilirim.
Oldukça güzel bir plugin. Şimdi en çok beğendiğim pluginleri sona bıraktım. Bunlardan bir tanesi Pure Lo-Fi, diğeri de Yangtze. Önce Pure Lo-Fi ile başlayalım. Pure Lo-Fi, lo-fi sesler üretmek için tasarlanmış harika bir plugin. Ne gibi özellikleri var? Üzerinde üç tane lo-fi ses üretici ses motoru yer alıyor. dokuz tane vintage hardware emülasyonu yer alıyor. Esnek filtreleri ve kolay kullanıma sahip bir plugin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi önce size arayüzü anlatayım, ardından seslere bakalım. İlk modülümüze bastığımız zaman buradaki ses motorlarını görüyoruz. Gerçekçi bir enstrüman, Creative Sampler veya Lo-Fi osilatör diye buradan seçebiliyoruz. Tabi her seçtiğimiz modüle göre de alt kırılımları yer alıyor. Örneğin gerçekçi enstrümanı seçtiğimizde altında işte çeşitli sample'lar yer alıyor. Mesela buradan farklı bir ses motoru seçtiğimizde örneğin Creative Sampler gibi buradan yine istediğimiz sample'ı buraya atayıp istediğimiz ince ayarlamaları yapabiliyoruz. Buradan Lo-Fi osilatöre geldiğimiz zaman çeşitli dalga formları yer alıyor. Bu dalga formları ile ilgili ayarları da yine burada görebiliyoruz. Buradan hardware modumuzu seçebiliyoruz. Az önce bahsettiğim dokuz tane hardware modumuz burada yer alıyor. C M I, E M U, S K bir, S P bin iki yüz, Wavery dokuz, M P C gibi cihazların lezzetini, o lo-fi tadını buradan ekleyebiliyoruz. Alt tarafta üç tane de Arturia tarafından geliştirilmiş vintage hardware tadı verecek algoritma yer alıyor. Üst tarafa baktığımızda da burada çok güzel disketler var. Şu şekilde tıklayarak da değiştirebiliyoruz. Bunlar da aslında bize çeşitli lo-fi modları arasında seçim yapmamızı sağlıyor. Buradan lo-fi prosesörümüzü kapatıp açabiliyoruz. Şuradan da lo-fi modülümüzün miktarını ayarlıyoruz. Şurada da drive'ı, işte almış olduğu hasar, ton, wobble yani gitgeller, speaker ve vintage gibi parametreler yer alıyor. Advanced kısmına baktığımız zaman da Advanced kısmı da oldukça gelişmiş. Burada ana ayarlarımız var. Amp envelope, filter envelope gibi efekt katmanımız, A D S R, fonksiyon, random, keyboard ayarlarımız ve makrolarımız var.
diğer pluginlere benzer yapıda fakat ufak tefek farklılıklar tabii ki var. Genel olarak çerçeve aynı. Yani buradaki Advanced kısmının yanındaki ayarlar bölümü, M I D I bölümü, tutorial'lar bölümü, preset browser, şuradaki menü hepsi aynı, alt taraf vesaire hepsi aynı. Ama tabii ki farklı sesler bize sunuyor. Şimdi gelin favori seslerimi sizlerle bir paylaşayım, bir dinleteyim size. Gerçekten beni benden alıyor bu tarz sesler. Bu arada plugin üzerindeki parametreleri de M I D I klavyemden ara sıra kontrol ediyor olacağım. Plugin üzerindeki değişimlerde görebilirsiniz. Oldukça bize canlı ve yaratıcı bir performans sunuyor açıkçası. Mesela şu an klavyemin üzerinden makroları kontrol ediyorum. İşte parlaklık, tını, zaman gibi. Modülasyon tekerleği de lo-fi miktarını ayarlamama yardımcı oldu. İnsan çalarken <laughs> resmen böyle kendinden geçiyor.
Özellikle lo-fi müzikler üretmek isteyenler, hip hop, rap, trap gibi müziklerde oldukça güzel olabilecek bir plugin. Tabii meditasyon müzikleri yapıyorsanız onlarda da güzel gider. Ya da film müzikleri yapıyorsanız.
Bu kadar detone sesleri ben sevmiyorum çünkü kulağımı etkiliyor. Bu arada arayüzle ilgili şunu da atlamak istemiyorum. En sağ tarafta filtrelerimiz var. Burada lo-fi, analog ve clean şeklinde farklı filtrelerimiz var. Buradan da key tracking'i açıp kapatabiliyoruz. Şuradan jitter miktarını ayarlayabiliyoruz. Yani sesteki bozulma miktarını. Oldukça enteresan bir plugin, gerçekten işe yarayabilir. Şimdi geliyoruz son favorime, Arturia Augmented Yangtze. Bu plugin'i bu kadar seveceğimi gerçekten düşünmüyordum. Hani böyle Çin enstrümanlarıdır, işte ne olmuş ki falan diye düşünüyordum. Ama hakikaten içindeki sesler beni benden aldı. Gerçekten benim hoşuma gitti. Bilmiyorum ben mi abartıyorum yoksa siz de sevecek misiniz? Gelin bakalım. Şimdi burada normal Augmented serisindeki klasik tasarımı görüyoruz işte. Bir tarafta gerçek enstrümanlar, diğer tarafta da sentez enstrümanlar. Ortadaki morph düğmesiyle gerçek dünyayla sentez dünyayı harmanlıyoruz diyeyim. Sol tarafta color, time ve motion, sağ tarafta ise efektler bölümümüz yer alıyor. Yukarıda ses motorlarımızı görebiliyoruz. İki tane sampler'ımız, iki tane synth'imiz var. Şuradan katman detaylarına ulaşabiliyoruz. Efekt katımız, arpej katımız. Ben play görünümünde tutacağım çünkü sesler beni benden aldı. Teknolojisi okey, çok güzel ama içerisinde kullanılabilir sesler olması bence bu tarz pluginleri daha kıymetli hale getiriyor. Lafı çok uzattım biliyorum. Hadi gelelim seslere. Şimdi size favoriye aldığım beş altı tane sesi dinleteceğim. Ardından da İstiklal Marşı kapanış.
Muazzam. Yani film müzikleri yapıyorsanız gerçekten muazzam. Meditasyon müzikleri yapıyorsanız gerçekten muazzam. Sadece eğlenmek istiyorsanız, hani birazcık stresinizi atmak istiyorsanız onun için de muazzam. Gerçekten güzel olmuş. Arturia V Collection ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın ki daha fazla insana ulaştırabilelim. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip etmenizi rica ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.